12, 11, 10, 9, 8, 7. Ne yanlış sayıyor geri zekalı ya. Mal. Kızım tamam mı? 12'den başladık.
Moruk geliyor yedi.
11. 11 kaldı mı? 12'den çıkıyoruz ya 11. 10, 9, 8, 7, 6. Kaç oldu parmakların? 6. 12'den 6 çıktı. Kaç kalmış? 6 kalmış.
Ne?
Bu saate kadar bekliyorsun. Yaptırsana kız ya.
İçinde bir tane daha.
He, yaptıkları böyle. Koydun mu sana tokadı şimdi? Yapsana annene geldin geleli. İki deste kağıdı üç düzine kağıda tamamlamak için kaç gerekir?
Hacı daha güzel okuyor senden ha.
Bu ne lan? İki deste kağıdı İki deste kağıt 20.
He.
20'yi 3 düzine kağıda tamamlamak için kaç tane kağıt gerekir?
10 tane, 10 tane.
He. Ciddi mi? Ne işte 10 tane değil.
İki deste kağıdında kaç taneymiş? 20 tane değil mi?
İki destede 20 tane var. 3 düzine de diyor.
Tamam. 3.
3 düzine diyor. 3 düzine de 30 tane var. 33 tane, 36 tane var.
Evet.
14, 16 lazım.
3 düzinede kaç tane var oğlum? 36 tane kağıt yok mu?
<laughs> Ne bileyim ben.
Daha dizine bilmiyor ki mal. Konuşuyorsun işte mal.
Aşağı atacak şimdi.
3 düzine kağıda tamamlamak için. Yani 20'yi 36'ya tamamlamak için. Hah, bulacağız şimdi.
Düzine ne oluyor lan?
Tamam mı? 20'yi 20 tane kağıt var. Onu 3 düzine